Remax Effect'le proje sohbetlerinin birinci bölümüne hoş geldiniz. Volkan Kavşut kimdir? Bu soruyla başlayalım. Projelere isim bulurken zorlanıyor musunuz? Proje neden bitmedi Hayat Hanım dediklerinde isim bulamadım <laughs> diye, diye düşünüyorum. Bir de Moda Yeşilova görüyorum.
Evet.
Moda Yeşilova. Yalnız bu isim çok güzel olmuş.
Sağ olun.
Birlikte nice işler yapacağımıza zaten inanıyoruz.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Proje sohbetlerinin birinci bölümünü Kav Konut'la gerçekleştirdik. Çok da güzel bir sohbet oldu. Değerli bilgilendirmelerinden dolayı Volkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Projelerden haberdar olmak istiyorsanız bizi izlemeye devam edin.